Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Siyonist katil İsrail, haydut devlet Amerika ve emperyalist batılı devletlerin desteğiyle iki yüz dokuz gündür bebekleri, çocukları, kadınları, hasılı yaşlı genç demeden insanları katletmeye devam ediyor. Başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız Filistin devletinin kurulacağına inancımız tamdır. Her zaman işçinin ve emekçinin yanında olduğunu söyleyen C H P zihniyeti, seçim bölgem olan Kayseri'de ilçe belediye başkanlıklarını kazandığı yerlerde işçi ve emekçi kıyımına devam ediyor. Felahiye ilçemizde Ramazan bayramı öncesi on sekiz işçi ve geçtiğimiz günlerde Sarız ilçemizde kırk altı işçiyi işten çıkaran C H P'liler dün bir Mayıs işçi meydanlarında iki yüzlülüklerini sergilediler. Yeni seçilen belediye başkanlarının abileri olan İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlarını örnek alarak yapmış oldukları işçi ve emekçi kıyımını kınıyorum.